Selam McQueen, motorun ısındı mı? Evet dostum, motorum ısındı. Kaç ya, hadi yarışalım. Tamamdır McQueen, hayalin gerçek oldu. Hep motorum ısındı, beni yarıştır diyordun. Şimdi seni yarıştıracağım birazcık köy yollarında. Kaç ya dostum, kaç ya, motorum çok ısındı. Yarışa hazırım. <laughs> Bugün arkadaşlar McQueen'i böyle gezintiye çıkarttım Ferited ailesi. Çünkü motor ısınmış ve birazcık yarışmak istiyor arkadaşlar. Şöyle McQueen'le yarışalım. Hı, yarışacak birisi yok mu ya? Yarışmak istiyorum. Olur olur McQueen, buluruz yarışacak birisini. Hı? Ne diyor ya burada? Tarık sürücü kursu mu? Ana, Tarık sürücü kursu mu açmış yoksa ben mi gözlerimle yanlış görüyorum? Vay be, oradaki yollar harika gözüküyor. Ferited beni oraya götür. Kaçav. Tamam McQueen, tamam bekle, götürüyorum. Ona şu yollara bak. Vay be, buradaki yollar harika. Kaçav, hadi yarışalım. Evet McQueen, hadi yarışalım şöyle arkadaşlar. Oo, şu yollara bakın. Hey, siz ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz burada? Hı? Ne oldu Tarık ya? Hı, burası sürücü kursuna ait yollar. Böyle kafanıza göre araba süremezsiniz. Ya Tarık, yabancı değilim kardeşim ya. McQueen buradaki yolları daha çok beğendi köy yollarına nazaran. Ben de onu bu yollarda böyle bir gezintiye çıkarttım. Niye bu kadar kızıyorsun? Olmaz, bu yollar sadece Tarık sürücü kursuna ait ve sürücü kursu amacıyla kullanılmaktadır. Ya Tarık, ne olur ben şimdi bu yollarda birazcık McQueen'le motor ısındırma yapsam? Yapamazsın, yollar eskiyor. Ha. Ya nasıl yollar eskiyor Tarık ya? Yalan söyleme. Neyse dostum kaç ya. İstemiyorsan çıkalım o zaman. Diğer yollarda yarışalım, motorumuzu ısındıralım. Evet McQueen, doğru söylüyorsun. İstenmediğimiz yerde o kalmamamız gerekiyor. Al yollarını başına çal Tarık. He, çıkın bakalım, burası sürücü kursu. Tamam çıkıyorum. Allah Allah. Altı üstü bir yolları kullanalım dedik. Ona bile izin vermedi. Görüyor musun McQueen? Kaçav. Evet dostum, Tarık gerçekten kötü bir arkadaş. Evet McQueen, çok haklısın. Bu arada acıktın mı McQueen? Sana benzin alayım mı? Evet biraz çıtırdan acıktım aslında. Kaçav, bir benzin alsam iyi olur. Tamamdır McQueen, arkadaşlar biraz acıkmış. O yüzden McQueen'e benzin alacağım şimdi. Arabalar acıktığı zaman arkadaşlar arabalara normal yemek almıyoruz. Benzin alıyoruz onun yerine. <laughs> Şöyle benzinimizi dolduralım. Kaç ya, tamamdır Ferited. Şu anda benzin depom doldu ve açlık hissetmiyorum. Karnım doydu, teşekkür ederim. Süper o zaman, harika. Ben de doldurdum benzin kadar, ödeyeyim benzinciye. Merhaba benzinci abi.
Merhaba Ferited, ne kaç litre benzin doldurdun?
Şu kadarlık doldurdum.
Tamamdır, borcun 10 para.
10 para. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Tamamdır, iyi günler.
İyi günler benzinci abi. Hemen şöyle depomu alayım, tamamdır. Ya arkadaşlar bu arada ben Tarık'a çok gıcık kaptım ya. Bize izin vermedi ya şu yollarda kullanmamıza. Çok gıcık kaptım. Kaç ya dostum, gerçekten çok kötü bir arkadaşım var. Tarık'la bir daha arkadaşlık etmemelisin. Ben bu davranışından sonra onunla arkadaşlık etmek istemezdim. Evet McQueen, çok doğru söylüyorsun gerçekten ya. Çok kötü bir arkadaş ya. Bize izin vermedi. Kaç ya dostum, bence ona iyi bir ders vermelisin. Bu yaptığı onun yanına kalmamalı. Çok büyük bir saygısızlık yaptı bence sana. Evet çok doğru söylüyorsun McQueen gerçekten de.
Bana çok büyük bir saygısızlık yaptı böyle yaparak. Bana izin vermedi yollarda gazlamama seninle. Ben de onu ne yapacağımı çok iyi biliyorum şimdi. Onu öyle bir trolle ki gününü göster ona, tamam mı? Sonra bir daha da böyle bir şey yapmasın sana karşı, kaçav. Evet McQueen, gerçekten çok haklısın. Çok haklısın gerçekten de. Neyse bu kadar gazladığımız da yeterli. Karnını da doyurdum. Motorunu da ısındırdım. Bence artık seni park edeyim, tamam mı? Kaçav dostum, tamamdır. Ben de yorulmuştum zaten. Biraz motorum yoruldu. Daha sonra yarın gazlarız, tamam mı? Tamam McQueen, yarın gazlarız. Hadi bakalım kaçav, iyi bak kendine. Kaçav dostum. Hadi bakalım Ferited ailesi. Sen görürsün Tarık gününü. Tarık sürücü kursuymuş. Göstereceğim ben de sana sürücü kursunu şimdi.
Ha, hocam nasıl kullanıyorum? Güzel kullanıyor muyum?
Evet aferin sana. Şimdi buradan nereye döneceksin?
Ha, hocam buradan sola döneceğim çünkü dümdüz gidemiyoruz.
He, aferin sana. Şimdi kavşaktan dümdüz gideceksin. Kavşağa dönmeyi unutma.
Tamam hocam, kavşağa döneceğim. Hemen şöyle dönmeye başlayalım.
Ne yapıyorsun evladım? Döndür hadi, gitsene dümdüz.
Hocam kavşağı dönün demediniz mi? Şu anda kavşağa dönüyorum.
Evladım sen deli misin? Ben sana kavşağa dön derken kavşağa döndükten sonra dümdüz git dedim. Ne yapıyorsun? Başım döndü.
Ha, pardon hocam, kusura bakmayın. Yani böyle kavşağa döneceğim. Sonra buradan düz gideceğim.
He, aynen öyle. Sonunda öğrendin.
Pardon hocam.
Evet şimdi Tarık'ın sürücü kursunda öğrenci olacağım arkadaşlar ve Tarık'ı çok feci bir şekilde trolleyeceğim. <laughs> Tabii ki de ehliyetim var arkadaşlar. Araba kullanmayı da biliyorum. Ehliyetim de var ama ben yine de öğrenci olacağım arkadaşlar ve Tarık'a hiç yaşamadığı şeyler yaşatacağım. Ona dersini vereceğim. Aferin sana köylü kardeşim. Başarıyla sürücü kursunu tamamladın. Ehliyetin işte burada.
Ha, tamamdır, çok teşekkürler Tarık öğretmenim, çok sağ olun.
Tarık hocam merhabalar. Ben de ehliyet almak istiyorum da sürücü kursunuzda bir öğrenci olabilir miyim? Saçma Ferited. Senin zaten halihazırda ehliyetin var. Niye ehliyet almak istiyorsun? Ya Tarık hocam ehliyetimi kaybetmişim de ondan dolayı evde ara ara bulamadım ya. Bulamadım yani. Ehliyetler artık online oldu. Online bir şekilde ehliyetine bakabilirsin. Online mı oldu? Evet oğlum, senin ehliyetin var. Ne işin burada var? Hadi git bakalım. Ya tamam ehliyetim var ama ben yine de öğrenci olmak istiyorum. Yine de bu sürücü kursunu tamamlamak istiyorum. Oğlum zamanımı harcama ya. Allah Allah. Yürü git buradan, bak tokadı yersin he. Ya Allah Allah, siz nasıl müşterilerinizle konuşuyorsunuz böyle ya? Nasıl konuşuyorsunuz? Google'da buraya 3 puan vereceğim, 1 puan vereceğim. Ya çık dedim, benim zamanımı harcama. Ehliyetim var, ehliyet almaya çalışıyor bir de. Ya unutmuş olamaz mıyım ehliyetim var diye? Bunları unutamaz mıyım kardeşim? Mesela ben bunun ne olduğunu bilmiyorum yani. Çık dedim sana, çık dedim. Allah Allah, zamanımı harcama Ferited.
Tamam be Tarık be, tamam be. İzinsiz girişlere karşı buraya bir kapı inşa edeceğim. Bu kapı izinsiz girişlere karşı sürücü kursumuzu koruyacak. Tarık ne yaptın Allah aşkına? Bu ne oğlum böyle? He, girme bak, polis ararım yoksa. Senin ehliyetin var. Ehliyet olanlar giremez. Beni ehliyetim var diye dışlıyorsun ya. Ehliyetim olursa ne olmuş yani? Giremez miyim yine de sürücü kursuna? Allah Allah. Neyse arkadaşlar, ben ne yapacağımı iyi biliyorum abi. Benim ilk önce kılık değiştirmem lazım. Şimdi Tarık benim ehliyetim olduğunu bildiği için benim sürücü kursuna girmeme ve öğrenci olmama engel oluyor. Ve eğer ben kılığımı değiştirirsem arkadaşlar, kıyafetçiye gireceğim bunun için. Tarık'ın sürücü kursuna gizli bir şekilde sızıp orada öğrenci olabilirim. Sonra troll işlemlerimi başlatabilirim. <laughs> Tamamdır, kıyafetçiye geldik. Kıyafetçi abi.
Ha, merhaba, içeri gir bakalım.
Kıyafetçi abi, beni öyle bir değiştir ki, bana öyle bir kıyafetler hazırla ki bambaşka bir köylü olayım, bambaşka.
Ha, sen tamamen değişmek istiyorsun.
Evet, tamamen değişmek istiyorum.
Tamam, ben sana şimdi çok güzel bir şey ayarlayacağım, merak etme.
Tamamdır kıyafetçi abi, bekliyorum. Bana öyle bir şey ayarla ki kimse beni eskisi gibi tanımasın. Çok gizli olayım.
Sana şimdi bambaşka bir kimlik oluşturacağım.
Ana, ne yaptınız bana böyle? Şuna bak, köylü oldum.
Evet, artık seni kimse tanımaz böyle. Bayağı bir gizli oldun.
Tamamdır, teşekkürler kıyafetçi bey. Hemen size şöyle paranızı vereyim. Hadi bakalım, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim. İyi günler.
Evet, artık ehliyetim yok arkadaşlar. <laughs> Çünkü ferited değilim. Şimdi bu şekilde Tarık'ın sürücü kursuna başvuracağım arkadaşlar ve Tarık'ın sürücü kursunda ona çok iyi bir ders vereceğim abi. Çıldırtacağım onu abi, çıldırtacağım. Kafayı yiyecek, kafayı yiyecek. Hemen şöyle girelim içeriye. Tamam. Tarık hocam, Tarık hocam, değerli hocam, biricik hocam, güzel hocam, yakışıklı hocam. Buyurun, evet, merhabalar. Ben araba kullanmayı öğrenmek ve bir ehliyet sahibi olmak istiyorum. Pekala, Tarık sürücü kursuna hoş geldiniz. Hemen derslerimize başlayalım. Beni takip edin. Tamamdır, hemen takip ediyorum sizi. Şimdi araba mı kullanacağız ilk başta? Hayır, saçmalamayın Allah aşkına. Şu anda araba kullanamazsınız. İlk önce arabayı tanıyacağız. Arabamız tekerleklerden ve gövdeden oluşur. He, vay canına. Ben farklı bir şeyden oluşur zannediyordum. He, bunu bilmeniz lazım. Evet, biliyorum zaten, merak etmeyin. Hocam, hocam ne güzel arabaymış bu ya. Tamam, arabadan lütfen inin. Şu an ehliyetiniz yok, kullanamazsınız. Hocam şöyle bir gitsem. Hey, ehliyetiniz yok. Hocam bir çekilin de kullanayım. Ne yapıyorsun? Ehliyeti yok, kullanamazsın. İndirim sana. Tamam tamam, durun hocam. Hocam durun, Allah aşkına durun. Tamam hocam, kullandım, yeterli. İn şu arabadan, denize falan düşüreceksin şimdi. İn dedim sana. Tamam hocam, kusura bakmayın ya. Vallahi biraz süresim geldi. He, yerine koyacağız şimdi.
Allah Allah, deli misin nesin ya kardeşim ya? Araba kullanılır mı ehliyet olmadan? İlk önce araba kullanmayı öğrenmen lazım. Tamam hocam, öğretir o zaman. Şimdi gel benimle. Trafik levhalarını öğreneceğiz. Üst kata çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, Tarık şimdi bana trafik levhalarını öğretiyor. Şöyle bir ensesinde bir tane vuracağım. Al bakalım. Aa, ne yapıyorsun? Hocam ben vurmadım. Kim vurdu o zaman? Hocam ben vurmadım. Allah Allah. Tamam gel gel, kim vurduysa artık. Tövbe estağfurullah. Vay be hocam, bunlar da ne böyle? Bunlar trafik levhaları. Şimdi soldan başlayalım kardeşim. Mesela bu levha. Evet hocam, nedir bu levha? Bu bir hız göstergesi. Hız sınırı levhası. He tamam hocam. Şimdi sıradaki levhaya geçiyoruz. Bu da benzinlik levhası. Bu da benzinlik olduğunu gösteriyor. Aa, pardon hocam. Sen mi osurdun? Yok hocam, ben osurmadım. Ben osurmadım yani. Bak sinirlenmeye başlıyorum. Kim osurdu o zaman? <laughs> Hocam vallahi bilmiyorum kim osurdu ama ben osurmadım. Of ya, burası koktu. Dur şu camı kırayım da bari koku çıksın. Evet hocam, çok haklısınız gerçekten. Neyse ben de siz derse devam edin, ben sizi dinliyorum. Tamam, şimdi gaz çalışması levhası var. Bu gaz çalışması. He tamam, he aynen, o tabelaymış aynen. He, sonra park yasağı tabelası. He, park yasağı tabelası aynen. Bu da trafik ışığını gösteren, trafik ışığı olduğunu gösteren levha. He, trafik ışığı levhası, he anladım he. Sen dalga mı geçiyorsun benimle yoksa dinliyormuş gibi mi yapıyorsun? <laughs> Hocam dinliyorum yani. Allah Allah. Tamam o zaman söyle bakalım, bu ne levhası? Hocam o trafik levhası, trafik ışığının geldiğini gösteren levha. Dalga mı geçiyorsun benimle? Dalga mı geçiyorsun? Dinlemiyorsun işte. Tamam hocam, tamam. Tamam dinliyorum ya. Tamam hocam dinleyeceğim, söz veriyorum, tamam dinleyeceğim. Bak vallahi dinlemezsen kötü yaparım. Bu asfalt, bu yandaki de yan yoldu yeri, takı taşı. Bu da trafik ışığı. Bu da ters yöne girmek yasaktır levhası. Evet hocam, şimdi arabayı çalıştırdım. Levhaları da öğrendim. Artık teorik sınava geçebiliriz. Aynen öyle. Şimdi uygulamalı bir şekilde sınava başladı kardeşim. Bakalım sınavı geçebilecek misin? Tamamdır hocam, geçerim. Hemen başlıyorum. Dur dur, nereye gidiyorsun? Yanlış yön. Ne oldu hocam? Düz gitmeyecek miyim? Tabela görmüyor musun? Tabela taşıt giremez tabelası. He pardon hocam. He böyle o zaman soldan dönüyorum. Aynen öyle, aşağı dikkat et. Ne yapıyorsun? Ne oldu hocam ya? Ne oldu Allah aşkına? Işık kırmızıydı. Işık kırmızı mıydı? Tamam hocam, kusura bakmayın. Neyse bekleyeyim. Oğlum ışık yeşil oldu, geçsene. Hocam tamam hemen geçiyorum. Işık kırmızı oldu, dur. Ya hocam tamam, geri dönüyorum. Hay Allah seni yapmasın, kafayı yiyeceğim ya. Öğrenmedin mi sen? Hocam pardon, özür dilerim. Ne yapacağım şimdi burada? Tamam şimdi yolları takip edeceksin. Çizginin dışına çıkma. Tamam hocam, takip ediyorum. Ne yapıyorsun?
Hocam takip edin demediniz mi? Çizginin dışına çıkmadım yani. Bak vallahi sinirlenmeye başladım. Park et şimdi arabayı şuraya. Park ederim sana. Burada ne park, böyle arka arkaya mı geleceğim ben burada? He tamam hocam, bu çok kolay. Evet, arka arkaya geleceksin. Tamam hemen park ediyorum hocam. Şöyle park edelim. Tamamdır arkadaşlar. Tamamdır hocam, park ettim. Bence harika park ettim. Bir bakın isterseniz. Ya bak kardeşim, sen benimle dalga mı geçiyorsun? Bak benim sabırlarımı zorlama he. Bak seni fena yaparım. Hocam ne oldu? Arabayı park edin dediniz işte. Kardeşim düzgün park etsene şunu. Hocam tamam. Tamam he, anladım. Tamam hocam, nasıl park ettim biliyorum. He şöyle park edeceğim. Tamam hocam. Alın bakın, düzgün park ettim. Allah Allah. Oğlum düzgün park et, böyle de değil. Bak izle beni. Tamam hocam izliyorum. Nasıl park edeceksiniz Allah aşkına? Anlamadım yani demek istediğinizi. Onda böyle işte. He, pardon hocam, ne yapalım işte. Öğrenciyiz biz de. Bizim hatalarımızı mazur görün yani. Bin şu arabaya bin. Hocam kusura bakmayın ya. Ben sana bir şey öğretemedim herhalde. Hocam ne yapayım, kusura bakmayın yani. Niye bekliyorsun? Hocam niye bekleyeyim? Işık yeşil. Oğlum sen şapşal mısın? Yeşil ışıkta geçilir, ne yapıyorsun sen? Hocam tamam, kırmızı oldu, geçiyorum. Allah'ım yarabbim, çok fena yapacağım bunu ya. Hocam burası yol girilmez levhası. Soldan dönüyorum. Tamam şimdi burası kavşak evladım. Kavşakta şöyle yapıyorsun. Kavşağa dönüyorsun, sonra düz gidiyorsun. He tamam, dönüyorum düz gidiyorum. Tamam hocam. O zaman yani dönmeye gerek yok. Bence burada tuzaklı bir soru var hocam. Ben direkt dümdüz geçerim buradan. Evladım sen şapşal mısın? Ne yapıyorsun? Hocam dümdüz gideceksek niye dönelim ki yani? Şapşal şapşal işe gerek yok. Böyle gideceğimize böyle dümdüz giderim yani. Vallahi var ya seni çok fena yaparım ben. Çok fena yaparım seni. Tamam tamam hocam. Ha, tamam hocam. Hocam kusura bakmayın. Ay, vallahi sabrımı zorluyorsun. Bak seni fena yapacağım he. Bak ben hiç bu kadar sinirlenmedim öğretmenlik hayatımda. Seni çok fena yaparım, haberin olsun. Pardon hocam, insanız biz de. İnsan olarak hata yapabiliyoruz yani. Anlayışlı olun lütfen. <laughs> Tamam tamam evladım, ağlama, tamam tamam. <laughs> Niye anlamıyorsunuz hocam? <laughs> Hata yapamaz mıyım hocam? <laughs> Tamam ağlama, tamam, özür dilerim, buraya gel, tamam ağlama. <laughs> Hocam lütfen ne yapıyorsunuz? Küstüm size ya. Tamam evladım tamam, bir daha sinirlenmeyeceğim sana, kusura bakma, özür dilerim valla. <laughs> Tamam hocam, geçti hocam, tamam. Neyse hocam, devam edelim hocam. Tamam kardeşim valla kusura bakma ya. Tamam bak burada sınır 60. Peki hocam 60, buradan herhalde sola dönmüyorum hocam, sağa dönüyorum. He, buradan sağa dönüyorsun. Şimdi hızlanma şeridindeyiz. Dur bakalım. Hızlanma şeridinde ne yapacağız hocam? Burada bayağı hızlanacaksın. Daha sonra tam yaya geçidinden geçmeden duracaksın. Ani fren yeri burası. He, ani fren yapacağım. Tamam hocam. O zaman dümdüz hızlanıyorum. Tamam sonra duracaksın ama durmayı unutma, tamam mı?
Tamam hocam, burada ani fren yeri olduğu için duracağım bir anda. Okey hocam. Bu test alanının amacı ani fren becerisini test etmek. Doğru söylüyorsunuz hocam. Mesela önümüze bir tane bir şey çıkabilir böyle istenmeyen bir nesne ve arabamızı o nesneye karşı durdurmamız gerekiyor. Aynen öyle, aferin bak, aferin sana. Tamam hocam, hemen şimdi hızlanıyorum o zaman. Hadi bakalım, bismillah hocam. Şimdi duracağım değil mi yere geçtiğinde? Evet duracaksın. Dursana, ne yapıyorsun? Allah! Hocam. Hocam kusura bakmayın hocam. Allah, battık abi. Ne yaptın zannediyorsun sen? Hocam durun, arabayı alayım, bekleyin hocam. Arabayı taşıyorum. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Hocacığım vallahi kusura bakmayın ya. Fren pedalıyla gaz pedalını karıştırdım. Bir anda böyle oldu. Vallahi kusura bakmayın ya. Sen gel gel, ben sana göstereceğim. Hele bir araba çalışmasın. Yo hocam çalışıyor, merak etmeyin. Vallahi çalışıyor hocam. Dur deneyeyim. Ana arkadaşlar araba çalışmıyor. Bir saniye, nasıl çalışmıyor? Hocam yok, çalışıyor çalışıyor, merak etmeyin hocam. Çalışıyor çalışıyor. Siz merak etmeyin. Dur ben deneyeceğim. Hocam denemeyin denemeyin, durun hocam. Hocam valla çalışıyor. Sürdüm az önce. Dur bir deneyeyim bakalım. Hocam durun durun. Ama araba niye çalışmıyor? Biraz sallayın, içinde su vardı. Durun sallayayım hocam şöyle. Suları biraz gitsin içindeki su. İçine su girmiştir arabanın motoruna. O yüzden çalışmıyor hocam. Ben şimdi sallıyorum. Şöyle salla salla salla, tamam. Artık çalışır arabanız, merak etme. İnşallah çalışır, bir deneyeyim bakalım. Hocam biz bir deneyin. Eyvah. Araba çalışmıyor. Bu araba sürücü kursu ait tek arabaydı. Neredeyse tek sermayemdi. Hocam kusura bakmayın, gaz pedalı takılı kaldı. Arabada sıkıntı var. Bende sıkıntı yok yani. Anlayışla karşılayın lütfen ya. Aynen aynen. Senin yüzünden bütün sermayem gitti. Gel buraya. Dediğim gibi hocam kusura bakmayın. He, gel bakayım, ben sana göstereceğim şimdi kusuru. Netherite'e kılıçla geliyor. Kaçma kaçma, buraya gel, kaçma. Allah arkadaşlar Tarık şu an aşırı sinirlendi. Kaç. Kaçma, buraya gel. Olmaz arkadaşlar, şuraya saklanacağım. Saklan saklan saklan. Oh. Tamamdır arkadaşlar, bakın izimi kaybettirdim. <laughs> Neredesin oğlum sen? Senin yüzünden arabamız gitti. İşini bitireceğim oğlum senin. Seni bulursam ben çok fena yapacağım. Neyse kılımı değiştirmem lazım Ferited ailesi. Hemen şöyle kılımızı değiştirelim. Tamamdır. Ferited olduk. <laughs> Ferited Ferited. Bir şey soracağım. Bir tane köylü gördüm böyle. Kravatlı. Kravatlı köylü mü? Ya görmedim. He, tamam neyse öyle sorayım dedim. Niye soruyorsun? Sürücü kursu arabasını denize fırlattı da onun yüzünden zarara uğradım. He, yo görmedim Tarık'cığım, kusura bakma. He, tamam hadi bay bay. Hadi bay bay Tarık, görüşürüz. Allah Allah. Hem pistinde McQueen ile motoru ısındırmama izin vermedi. Hem de benden yardım istiyor. Hem suçlu hem de güçlü. Neyse arkadaşlar, bugün Tarık'ı çok feci bir şekilde trolledik arkadaşlar. Sürücü kursu sahibi Tarık'ı. Sağ soldan mevcut sağ tıkla tıkla tıkla. Sağ soldan çıkan lütfen tıklayın. Ferited ailesi çok çok seviyorum. Video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Video like atın ve kanalımıza abone olun Ferited ailesi. Sizleri çok ama çok seviyorum abi. Sağ soldan tıklayın. Kendinize bakın, hoşçakalın ve bay bay.